iki, üç, kayıt.
Tekrardan merhaba.
Merhaba tekrar.
Üçüncü bölümle karşınızdayız. Şimdi bugünkü konumuz da ön çapraz bağ yaralanmaları.
Hı hı.
İlk önce ön çapraz bağın yapısından ve ne işe yaradığından başlamak istiyorum.
Dizimizin en kuvvetli bağı ön çapraz bağ. Dizde temel olarak dört tane bağ var. Bir tanesi iç yan bağ, biri dış yan bağ, biri arka çapraz bağ, bir tanesi de ön çapraz bağ. Şimdi ön çapraz bağ bunlar arasında stabilizasyonu, yani kuvvetli olmayı, sağlam olmayı en fazla sağlayan bağ. Yani ön çapraz bağımız olmadan dizimiz kesinlikle sağlam bir halde değildir. En sık yaralanan bağ da tabii ki ön çapraz bağdır.
Ne işe yarar?
Şimdi ön çapraz bağın yerleşimine baktığımız zaman bir dizin dış üst tarafından aşağıya, içe ve öne doğru devam eden bir uzaysal formu vardır. Şöyle ki göstereyim ben. Bu bizim iskeletimiz. Şimdi bu iskeletimizde sağ tarafa bakacak olursak sağ dizimize, üst tarafta uyluk kemiği, kaval kemiği ve diz kapağı kemiği, dış yanda da fibula kemiğimiz, kamış kemiğimiz. Buna yumuşak dokuları ekleyelim. Evet. Ve üst taraftaki kemiği ortadan kaldıralım ki iç tarafı daha iyi görelim. Biraz da soyalım burayı. Diz kapağını da kaldıralım. Evet. Burada demin de bahsettiğimiz dört tane bağ var. Bir tanesi iç yan bağ var. Bu iç yan bağ oldukça geniş, büyükçe bir bağdır ve kendi kendine iyileşme özelliği de vardır. Sonra burada dış yan bağımız şöyle yeşile boyadık. Daha sonra şu arka tarafta arka çapraz bağ şöyle. Bir de bugün anlattığımız konu olan ön çapraz bağımız var ki burada da demin bahsettiğim gibi ön çapraz bağ dizin üst tarafından aşağı doğru, öne doğru ve iç yana doğru ilerler. Böylelikle dizin hem direkt böyle ekstansiyonda durduğu, yani katlanmadığı, düz durduğu durumda hem de katlandığı durumda ki içinde ikili bir yapı vardır. Böyle bir kelebek makarna gibi düşünün. Her iki pozisyonda da dizin öne doğru kaymasını engeller.
Ön çapraz bağ nasıl ve neden yaralanır?
Şimdi ön çapraz bağ görev görmesiyle ilgili, yani görevi istinaden çok fazla yüklere maruz kalıyor. Hem diz dik durumdayken hem de kapalı durumdayken, fleksiyon durumundayken. En tipik yaralanması ayak sabit, yere sabitken üst tarafta bütün gövde hızlıca döndüğü zaman inanılmaz bir kuvvetle gerilir ve kopar. Bu esnada tabii ki kemiklerde de bir takım ödemler olabilir. Yine iç menisküs yırtılabilir ve yine iç yan bağ yırtılabilir. Yani bu üçünün zaten bir arada olduğu pozisyonda, yani iç yan bağ yaralanması, Menisküs yaralanması, yırtığı, ön çapraz bağ yırtığının unhappy triad dediğimiz işte mutsuz üçlü anlamında gerçekten dizin tam bir sakatlanmasıyla sonuçlandığı bir durumdur. Bu genelde sportif yaralanmalarla meydana gelir. Özellikle ülkemizde futbol çok sevilen, çok takip edilen, çok oynanan bir spor. Yanlış malzeme. Mesela burada özellikle bu çok önemli. Daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik bu yanlış malzemeden. Halı saha diye bir şeyimiz var. Bu halı sahalar bizi çok tutar. Yani oynayan kişileri ayaklarını çok tutar, çok sabitler. Ve oynayan kişiler daha çabuk hızlanmak, daha çabuk durmak için çivili ayakkabı kullanırsa, dikkat edin, halı saha ayakkabıları aslında kayar. Yani bir halı saha ayakkabısı almak istediğiniz zaman kesinlikle kayan bir ayakkabı almanız gerekiyor. Çünkü ayağınız o kadar sabit olmaması gerekiyor. Ayağınız eğer o kadar sabit olursa gövdeniz o kadar sabit değil. Ayağınızın üstünde döndüğünüz zaman diyelim bir çivili ayakkabınız var. Yer tutuyor, halı tutuyor. Üstünde dönüyorsunuz. Demin göstermiş olduğum o ön çapraz bağ o dönme kuvvetine, vücudunuzun dönme kuvvetine maalesef dayanamayarak yırtılıyor.
Spor mücadelesi dışında kopamaz mı ön çapraz bağ?
Tabii kopabilir. Mesela bir trafik kazası esnasında çok rahatlıkla kopabilir. Mesela trafik kazasında, yani yüksek enerjili bir travma, mesela trafik kazası, dizin tamamı çıkabilir. Ama o durumlar mesela işte ön çapraz bağ yırtılmış, arka çapraz bağ, kapsül yırtığı. Yani bu dizin tamamen çıkması damar sıkıntıları, sinir sıkıntılarıyla beraber gelir mesela. Onlar çok daha ciddi travmalardır. Zaman zaman damar rekonstrüksiyonları gerektirecek, damar tamirleri gerektirecek, sinir tamirleri gerektirecek durumlar da olur. Tabii bunlar spor travmalarına göre ön çapraz bağ yaralanmalarında daha nadirdir ama çok daha ciddi bacağın kaybına yol açabilecek derecede yüksek enerjili travmalar olabilir.
Yolda yürürken birden ön çapraz bağ kopabilir mi? Olamaz mı böyle bir şey?
Tabii yıllar içinde hani mesleği yaptıkça yaptıkça böyle gördüğünüz vaka sayısı, çeşitliliği artıyor. Mesela yakın zamanda bir hastam oldu. Hastamız yolda ama biraz bayır aşağı düşüyor. Düşme sonrasında dizi çıkıyor. Bakın hani şunu söyleyeyim. Demin bahsettiğim trafik kazası falan yok. Yani çünkü ben defalarca kere şey yaptık, onu e, teyit ettik. Trafik kazası olmadığı halde dizi çıkıyor. Çünkü hastamızın eklemleri flexible dediğimiz, yani bağ dokusu e, çok yumuşak, hareketli. İşte işte dizleri aşırı ekstansiyona gelebiliyor. İşte parmaklarını ters çevirip döndürebiliyor. Yani hipermobilite var. Çok hareketli, esnek bir bağ dokusuna sahip. Şimdi hasta esnek bağ dokusuna sahipse dizinin çıkabileceğini ben kendim gördüm. Ve bu esnada tabii ki eğer bir diz çıkmışsa, yani ön çapraz bağ yaralanması, arka çapraz bağ yaralanması, demin bahsettiğim damar sinir yaralanmaları olabilir. Yani yolda da düşerseniz, ki buna yalnız Bir gıdım şey de var. Hani bayır aşağı düşme, yuvarlanma gibi. Orada da ön çapraz bağ yırtığı olabiliyor. Bir diğeri de siz düşerken eğer ayağınız bir çukura, bir gediye, bir çatlağa içine girip vücudunuz yine dönerse o sırada tabii ki ön çapraz bağ bu torsiyon kuvvetiyle beraber düşme esnasında normal, yani spor yapmadığınız halde o düşme esnasında da yırtılabilir.
Ön çapraz bağ yaralanması olduğunu varsayarak bu kişi ilk olarak ne yapmalı ya da yapmamalı?
Şimdi bir sporcu zaten maç esnasında ön çapraz bağı yaralanmışsa o maça devam edemez. Yani eklem içine aşırı derecede bir kanaması olur bir kere. Bu yaralanmanın etkisiyle kemik içlerinde ödemleri meydana gelir ve eklem çevresinde de bir takım ödemler olacağı için dizini hareket ettirmesi, normal işte sportif faaliyetini yapması pek mümkün olmayacaktır. Bu yüzden bir kere maçtan çıkar, çıkarılması gerekir. Oynayamaz. Oynamayı bırakın, yani yürüyemez dahi. Bu esnada yapılacak şey ilk yardım yapılmalı. Yani mesela işte soğuk uygulanabilir. Bacak hareketsiz hale getirilmek için bir atel uygulaması yapılabilir. Ve tanısı için acilen bir hastaneye başvurulmalı ki yani bir doktor görmeli, bir ortopedist görmeli. Daha sonrasında yapılacak bir takım tetkiklerle, özellikle manyetik rezonans görüntüleme bize çok fazla sayıda bilgi verir. Hem o hem de bir direkt grafi, ayrıyeten bir kemik kırığı var mı yok mu onun tanısı için o da önemlidir. Muayene esnasında tabii ön çapraz bağ dizi sağlam şekilde tutuyor mu tutmuyor mu diye bir takım zorlamalar, makaslama testleri yapıyorsunuz. Bunlardan en sık kullandığımız öne çekmece testi dediğimiz test var. Bir ikincisi Lachman testi dediğimiz bir testimiz var. Bir de son zamanlarda kullandığım iki bin on ikide bir İtalyan doktorun, Doktor Lelli'nin tanımladığı Dlelli test var. Özellikle Dlelli test kronik vakalarda, akut vakalarda çok yapamayabilirsiniz işte ağrıdan dolayı bahsettiğim. Kronik vakalarda sizi tanıya daha çok yaklaştırabiliyor gerçekten. Bir mekanik bir test, yapıştığı yerle ilgili ve manivela etkisiyle olan bir test. Değişik, enteresan bir test. İtalyan doktor arkadaşımızın tanımladığı oldukça güzel bir test. Bunlara bakarak muayenede bir karara varıyorsunuz ki yani sadece mesela M R tetkiği, mesela hastaların kafasında şöyle bir şey, bir şey var. Mesela M R'ı çektik, tamam işte her şey belli. Her şey belli olmuyor. Yani belli olsa iyi olurdu aslında, bizim de işimiz kolaylaşırdı. Bazen böyle arada kaldığınız vakalar olur. Onlarda muayenede aldığınız bir takım pozitif testler, pozitif bulgular sizi ön çapraz bağ yırtığına daha da yaklaştırıyor ki ama bazen de bütün her şeye rağmen anlayamayabilirsiniz. Özellikle hastalar çok kas açısından kuvvetliyse, bodybuildingçiler mesela, onlar da daha zordur. Sıkı bacak kasları olduğu zaman onlarda bu testlerin uygulanıp pozitif sonuç alınması daha zor. Onları da genel anestezi altındayken test yaparak tanımlıyoruz.
Ön çapraz bağ yaralanmaları nasıl tedavi edilir?
Ön çapraz bağ yaralanması yaralanmanın şiddetine göre, yani mesela parsiyel bir ön çapraz bağ, yani yarım bir yırtığı varsa bacağın, bacak kaslarının güçlendirilmesiyle normal hayata döndürülebilir hasta. Ee, özellikle bir profesyonel sporcu değilse hasta. Onun dışında tam yırtıklarda rekonstrüksiyon yapmak gerekiyor. Rekonstrüksiyon dışında, ameliyat dışında, tekrar bir ön çapraz bağ yapma dışında bir seçeneğimiz yok. Burada da rekonstrüksiyonda kullandığımız bir takım, daha önce de bahsettiğim greftler, bir takım malzemeler var. İşte son zamanlarda daha çok kullandığımız kişinin kendisinden aldığımız bir takım e, tendon parçalarını, kasların uç kısımlarını sanki bir ön çapraz bağmışçasına artroskopik yöntemle, yani dizi tamamen açmadan kapalı yöntemle dizin içine yerleştiriyoruz. Greft dediğimiz ön çapraz bağ için kullandığımız hastanın kendisinden kullandığımız greftten bahsetmiştik. Evet, bu dizimizin kemik yapısına kasları ekleyelim. Burada özellikle kullandığımız bazı greftler var ama en sıklıkla kullandığımız greft işte bu semitendinosus dediğimiz dizin fleksör grubundan bir kas, izole şekilde görelim onu. Evet, şöyle şu şekilde. Bir diğeri burada gracilis, yine onu da izole şekilde görelim böyle. Bunların şurada şöyle beyaz şekilde gözüken tendon kısımlarını kullanıyoruz. Bunların tendon kısımlarını kullanıp sanki bir ön çapraz bağmışçasına kaval kemiğine açtığımız bir tünelden, uyluk kemiğine açtığımız tünelden geçirip şu kısma asıp şuraya bu, bu tarafa da kaval kemiğine de tespit edip sanki bir ön çapraz bağmışçasına buraya yerleştiriyoruz ki buraya yerleştirdiğimizde bunları ikiye katlayarak toplamda dört katlı bir hale getiriyoruz ki ön çapraz bağın gücüne ulaşsın diye.
Artroskopi ile yapılan ön çapraz bağ ameliyatı sonrası iyileşme süreci nasıl oluyor? Hastalar nelere dikkat etmeli?
Ön çapraz bağ ameliyatından sonra tabii ki ekstra bir menisküs yırtığı vesaire gibi başka başka yaralanmalar yoksa, sadece ön çapraz bağ yaralanması varsa ve biz rekonstrüksiyon yapmışsak hemen ertesi gün yürütüyoruz hastayı. Hasta iki gün hastanede kalıyor zaten. İki gün hastane sürecinden sonra evde İlk üç hafta benim, benim istediğim, benim davranışım, ilk üç hafta hareket açıklığı egzersizi yaptırıyorum. Kesinlikle bu üç hafta bir koltuk değneği kullanıyor. Buradaki ödemi vesaireyi azaltabilmek açısından çok yüklenmemek gerekiyor. Bir ötekisi işte soğuk uygulama yapıyor. Bir takım ilaçlarla da buradaki ödemi azaltmaya çalışıyoruz ve hareketi arttırmaya çalışıyoruz. Üçüncü haftadan sonra bir fizyoterapistle güçlendirme için dizimizi, diz çevresi kaslarımızı, kalça kaslarımızı güçlendirme için çalışmalar, aynı zamanda ön çapraz bağ etrafındaki propriosepsiyon reseptörleri dediğimiz bir durum var. Ön çapraz bağı nasıl kullanacağımızla ilgili yine fizyoterapiyle çalışma izni veriyoruz. Orada da bir ay kadar bir fizyoterapistle beraber çalışıp ön çapraz bağını nasıl kullanacağını hastaya öğretmeye çalışıyoruz ki şurada Hakan şimdi bence buraya bir kısa yol koymuştur. İşte buraya tıklayarak buna ulaşabilirsiniz.
Yasaklar neler?
Ameliyat sonrasında koyduğumuz hamstring graftleri kemiğe yapışması için belli bir süre geçmesi gerekiyor. Ben bunu şuna benzetiyorum. İşte kağıdı yapıştıracağınız, tahtayı yapıştıracağınız, işte uhu, uhu bir şey sürüyorsunuz derbi. Tutuyorsunuz, bir süre tutuyorsunuz. İşte bir dakika tutuyorsunuz, beş dakika. İşte marangozlar bir gün tutkalı tutuyor işkenceyle. Siz de üç ay boyunca kesinlikle atlayıp zıplamamanız lazım. Niye? Çünkü bu grafti bu kemiğin içine koyuyorsunuz. Bu kemikle graftin birbirine kaynama süresi üç ay. Bu üç ay boyunca jerk hareketi dediğimiz ani olan atlama, zıplama, dönme, işte bu gibi şeyleri yapmıyoruz. Buna izin vermiyoruz. Özellikle bu üç aylık dönemde bu zorlamaları yapmamak lazım ki tendonla kemik birbirine yapışsın. üçüncü aydan sonra koşmaya izin veriyoruz. Özellikle de altıncı aydan sonra yarışmalı sporlara, işte voleybol, basketbol, futbol gibi sporları yapılmasına izin veriyoruz.
Teşekkür ederiz. Yine e, çok keyifli ve dolu dolu bilgilendiğimiz bir program oldu. Bu arada yeşil size çok yakışmış.
Evet, aşırı ben de çok beğendim.
Çoraplarınız da çok yakışmış ama onu gösteremiyoruz.
Evet, çoraplar da böyle yeşilli, bilimselli çoraplar. Aşırı bilimsel olduk bugün de.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşürüz.